Arkadaşlar gördüğünüz gibi kışlık tarhanamızı yapıyoruz. 1 kilo domates, 1 kilo kapya biber, 2 yemek kaşığı tuz, 5 kilo yoğurt. Organik yeşil biber, bahçemizin biberi. Nane, bahçemizin nanesi. Domatesler, bahçemizin domatesi. Arkadaşlar, şimdi bu tarhanamız. 15 günden sonra tarhanamızı dökmeye başlıyoruz. Çorbalık. Bu tarhanamız şimdi. Altına birazcık un serpiyoruz. Tarhanamız mayalandıktan sonra 15 gün sonra tarhanamızı böyle döküyoruz. Böyle dökmeye başladık. Çocuklar bayılıyor buna. Şifa kaynağı. Her sene yapıyoruz yani yapan, ben 2 senede bir yapıyorum. Gibi tarhanamızı döktük. Bu hale geldi. Kurumaya bıraktık şimdi. Sonra ufaltmaya başlayacağız. Sonra elistirden geçireceğiz böyle. Elistirden böyle geçireceğiz arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun, yiyenlere. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar tarhanamız kurudu. Şimdi kıvamını aldı. Elistirden sürmek zorundayız. Böyle geçiriyoruz. Görünüşü bu. Çok güzel.